Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Senin kafanı sikeyim.
Kolay gelsin, ben kart çıkartacaktım da. Tabii efendim, adınız neydi? Taner Tolga. Soyadınız? Tarlacı. Yaşınız kaç? otuz bir. Ne oldu kardeşim, komik bir şey mi var? Müdürünü çağır çabuk bana. Müdürünü çağır. Evet kardeşim, ne oldu, sıkıntı nedir? Bu arkadaş benim işlemimi yapıyordu. Yaşımı söyleyince bir anda gülmeye başladı. Aşağıladı beni, anlamadım ben. Anladım. Onun icabına ben sonra bakacağım. Sizin işleminizi ben yapacağım şimdi. Adınız neydi? Taner Tolga. Soyadını? Tarlacı. Yaşınız kaçtı? otuz bir. Kaç kaç? otuz bir.
Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa! Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Değil yani bu.
Three. Oğlumuz çok zeki bir öğrenci.
Boşalt lan kasayı. Bak bak bak, iyi bak.
Efsanevi çıkarsa sana iki bin taş aldırıyorum. Tamam mı?
Harbi, Harbi mi?
Ne oldu, korktun mu? Yani göre yani.
Efsanevi çıktığı zaman ben iki bin taş mı alacağım?
Aynen.
Oğlum harbi efsanevi çıkınca şey aldıracak mısın bana iki bin taş?
Kafama göre kardeş.
Büyük kutulara geçtik şu anda bu arada.
Bundan sonra yaptıklarına dikkat et.
Of. Şu anda gerildim ha. Vallahi gerildim. Bak Batuhan'dan Batuhan'dan o kadar korkmuyordum.
Neden?
Batuhan linç yeme korkusuyla beraber bayağı engel.
Kurovumla düşmana korkuyu saldım.
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Özürlü Stars.